Başta olmak üzere müfreze bölgesi, bir de Aziziye. Orada bütün tuzlarımız falan her şey hazır. Onlara göre arkadaşlarımız şimdi
Dün gece akşam saatlerinde başlayıp gece saatlerinde de yoğun miktarda yağdığı için 53 araç, 148 personelle birlikte ekiplerimizin hepsi sahada. Fen İşleri Müdürlüğü, Kanal Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Müdürlüğü ve park bahçelerdeki ekiplerimizi şehrin belirli yerlerinde görev noktalarına dağıttık. Ekiplerimizi kurduk. 63 mahallede ana arterler olmak üzere cadde ve sokakların hepsine girildi. Sabah saatlerinde de yaya ekiplerimiz kaldırım temizlikleri, yaya köprüleri ve araç köprüleri olmak üzere bütün her yeri temizlediler. Şu anda sıkıntımız yok. Duruma göre ekiplerimizin hepsi seferber. Şehrin dört bir tarafına koordinasyon merkezi kurduk. Konuralp, Fevzi Çakmak Mahallesi, Aziziye ve burası Bahçeşehir Müfreze Alanı merkez olmak üzere. Şu an bütün yollarımız açık. Sürücülerin kar lastiği takmalarını önemli rica ediyoruz. Kar lastiği olmayan sürücülerin de trafiğe çıkmamasını, toplu taşıma araçlarını kullanmasını talep ediyoruz. İş makinelerimiz bizim büyük araçlar. Ana arterlerde ve cadde üstlerine parklanmalarda biz sıkıntı yaşıyoruz kar küreme yaparken. Araçları mümkün olduğunca sıfır yanaştırmaları ve park yerlerine park etmelerini, herhangi bir olumsuzluğa sebep vermemek için vatandaşlarımızdan bu konuda duyarlılık talep ediyoruz.
Karlar düşer, düşer, düşer ağlarım.
Aynı anda.
Haydi. Hadi İnan.